Ee, Bergama Süleymanlı Köyü e, Şafak Çimen'le birlikteyiz, muhtarı.
Çimen.
Şimdi muhtarım çok kısa e, sizden bir bahseder misiniz? İlk dönem mi? Yeni üçüncü dönem.
Ben üçüncü dönem muhtarıyım. Evet.
Hı hı.
İki dönem seçimle geldi. Üçüncü dönem aday çıkmadı. Üçüncü döneme biraz şey oldu yani. Üstümüze yıktılar <laughs> dese köylü.
Hayırlı hayırlı olsun inşallah.
İnşallah hayırlısı.
Şimdi iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. Ee, yeni yıla girerken e, ne tür sorunlarınız var, sıkıntılarınız var ya da güzellikler var mı?
Ya güzellikler var olmaz mı? Güzellikler var ama geçim sıkıntısı büyük sıkıntı olduğundan. Ee, mesela ben Bergama Belediyesi'nden ya da Büyükşehir Belediyesi'nden hizmet isterken seçimden önce benim köyüme hizmet etmeyin dedim hiç. Hiçbir şey getirmeyin dedim. Ama nasıl Fevzi Paşa'daki Atatürk Mahallesi'ndeki oturan çocuk okuldan çıktı. Eve geldi, üstünü başını değiştirdi, köşeye çıktı, dolmuşa bindi ya da belediye otobüsüne bindi, merkeze geliyor mu?
Hı hı.
İşte atıyorum ne o kütüphaneye geldi, kurslara geldi, bir şey oldu. Çıktı, yine belediye otobüsüne bindi, evine gitti. Benim köyümdeki çocuk Sancı'ya gidiyor. Sancı'ya gitti, eve geri geldi, durağa çıkacak, toplu taşımaya binecek, Bergama'ya gidecek. Ama, ama, ama halı sahaya gidecek, ama ne bileyim başka bir şeye gidecek. Nereye gidecekse gidip dönebilecek çocuk. Yani kültür merkezine gelecek. Yani ne yapmak istiyorsa gelecek gidecek. Beni entegre et dedim yani.
Faydalanacak, yararlanacak. Hı hı hı.
Ber- Bergama'ya entegre olalım biz.
Sisteme
Halı saha yapma mesela. Halı saha binsin on beş dakikalık yol köy bizim buraya.
Tabii tabii.
Hı hı.
Binsin belediye otobüsüne, ESHOT'a İz, ya da İzbeton neyse yani orada ne geçiyorsa iz taşıt geçsin, gelsin gitsin, rahat gidebilsin.
İz taşıt.
Benim köyümdeki en az yarısı e, köyde hiçbir şey yok diye taşınmış vaziyette. Köyün yarısı boş.
Ne kadar şu an nüfus köyde?
Ya şu an iki yüz elli kadarız yani. Yokuz bile yani.
Seçmen nüfusu mu yoksa e, genel nüfus mu?
Yok seçmen yüz, yüz yirmi seçmen.
yüz yirmi.
Evet.
E, siz bunu seç, çoğu da yaşlı, e, en çok da konuya ihtiyaç olan.
Çoğu da yaşlı bir de yani kalanlar. Miraslı diye insanlar gelip baba evini sahiplenmiyor. İzmir'e gitmiş zamanında, Bergama'ya gitmiş.
Aha.
Miraslı diye sahiplenmiyor. Yıkıldı hep evler yani.
Evet.
Kiraya da vermiyor çünkü miraslı abisi vermiyor, ablası vermiyor. Ya ben giderim diyor.
Arada
İşte başka birini mi göreceğim orada diyor. Öyle bir saçma durumlar var yani şeyde.
Peki e, siz bu talebinizi seçimden önce mi dile getirdiniz? Seçim öncesinde miydi?
Seçimde söz verdiler ESHOT geçecek diye.
Ha. Kim söz verdi?
Hatta e, Ala Ala Bergama çalışan e, ESHOT numarası var ya.
Tamam.
Zeytindağ'da giren.
sekiz yüz otuz beş, evet.
Aha.
sekiz yüz otuz beş.
O Yenikent, Aşağı Kırklar, Süleymanlı, Bergama. Tekrar geri aynı güzergahtan Zeytindağ'da uğrayıp gidecekti.
Sözü veren şu anki belediye yönetimi.
Büyükşehir Belediye Başkanı. Tabii.
Büyükşehir Cemil Tugay yani.
Ya Bergama Belediye Başkanı da o da ikisi de.
Ziyaret etme ettiler sizi. Ee, ona o sırada mı oldu bu?
Tabii burada tabii seçimde oy isterken seçimden sonra da aynı şekilde.
Ha, tamam.
Hatta geçenlerde bir Büyükşehir Belediye toplantısı oldu.
Hı hı.
Orada ben biraz e, tabii fazla böyle söz vermeler olunca bu sefer biraz da e, eski muhtar olmanın şeyle biraz sert e, ısırıyoruz biraz da yani tabiri caizse.
Onların görevi o zaten.
E, talep ediyorsun sonuçta.
Ya aldı mikrofonu tabii bizim e, başkan, Tanju Başkan fazla konuşturtmadı bile muhtarları yani. Yani biraz kısa kesin hemen herkes söz alsın gibi ama ondan sonra e, Cemil Tugay dedi dur dedi muhtar dedi yani. Şey başkan dedi bir muhtar anlatsın dur sus dedi. Tabii ben biraz yüklendim. Kavşak problemi var bizim.
Hı.
Ee, şimdi Ala'dan gelirken Yenikent'in içine girebilmesi için kavşağın düzenlenmesi gerekiyor.
Açar mısın o konuyu biraz? Tamam. Hı hı.
He, Ala'dan gelip de Yeniköy'e giren e, çok araç var. Girebiliyor ama hepsi tek kişilik araçlar. Yani kamyonlar, ne bileyim beton kamyonları, tırlar, şunlar bunlar, traktörler ama Büyükşehir Belediyesi büyük araç gönderecek. O otobüs karşıdan karşıya gidip geçip yani karşı tarafa geçip ters yönden e, aşağı yukarı bir yüz metre gidip de köye giriyor.
Evet, doğru. Yeni kentten diyorsun değil mi? Yeni kent girişi yani.
Yenikent'ten. Evet, Yenikent girişi.
Evet.
E şimdi kime gitsek karayolları izin verse yapacağız. Karayolları diyor ki ya orada imar değişikliği yapıverseler ben yapacağım zaten. Küçük bir şey diyor. O ona atıyor, o ona atıyor. E ben de kalktım dedim ki dört tane Yeniköy muhtarı yedi o kavşak dedim. Çünkü eski muhtarları da biliyorum. Yani gitmedikleri yer kalmamıştı. Talip abi rahmetli var mesela. Gitmediği yer kalmamıştı. Olmadı dedim. Dört tane Yeniköy muhtarı yedi orası dedim.
Olmadı.
Olmadı dedim. Olmayacak gibi de duruyor zaten dedim.
Yani siz dört tane muhtar, e, geçmiş dönem muhtarlarla birlikte İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden bunu hep talep ettiniz.
Geçmiş dönem muhtarlarıyla beraber dilekçeler verdi. Hep, hep talep ettik. Sadece Büyükşehir'den değil, karayollarından yani
yirmi yıl.
Hı.
söylenmedik insan kalmadı. Kaç tane milletvekili geldi gittiyse o dönemler hepsine söylendi.
Ne diyorlar? Yani niye çözülmüyor bu e, olay? Yani bu kavşak konusu veya ulaşım konusu.
Şimdi orada bir çevre yolu isteği var. Yani bir de serbest bölge oldu ya. Serbest bölgeye de gidebilmesi için bir meranın altından bir ser, şey var.
Hı hı hı. Evet.
Çevre yolu.
Hı hı.
Çevre yolu olsa bile ESHOT orada fayda edemez yani Yeniköy'e.
İçeriye.
Çünkü çevre yolundan geçecek, Yeniköy'ün dışına gelecek, oradan aşağı Kırklar'a gelecek. Yeniköylü Yeniköy'ün içine girip tekrar geri dönmesi gerekiyor.
Hı.
Ama kavşağı biraz e, Yeniköy girişine kaydırsalar hiçbir problem olmayacak. Direkt dönecek. Hatta e, şey var, e, aşağı Kırklar, şey var, Yeniköy okulunun yanında ışıklar var. Işıklar e, düğmeye basarsan çalışıyor. Halbuki düzenli çalışıyor olsa Şimdi uzak ya kavşak. Orası kırmızıya yandığında araçları biriktirirken buradan karşıya geçebilir. Yani ışıkların yer değiştirilmesine de gerek yok bir de yani.
Çözüm var aslında diyorsun yani.
Çözüm var. Var ama şimdi bir taraf iktidar, karayolları, devlet, bir taraf adamla mesela bir dilekçe yazıyoruz diyor, altı ay cevap bile verilmiyor diyor mesela.
Bir tarafta yerel.
E burada gidiyorsun söylüyorsun, e, vekillere söylüyorsun ya da ilçe başkanlarına, şunlara bunlara.
Yani siz diyorsunuz ki siyasi bir çekişmeye mi kurban edilmiş bu olay? Öyle mi denilebilir mi yani?
Yani dense olur yani.
Dense olur diyorsun.
Herkes diyor ki ya mesela karayolları diyor ki ya ben bizim için çok küçük bir şey iş diyor. Ama biz diyor o bölgedeki bütün işleri tek seferde diyor ihale yapacağız diyor. E şimdi hükümet üç, son üç yıl yani önümüzdeki üç yıla e, şeye girmiş. E, hizmetleri askıya almış.
Hı hı.
E nasıl bekleyeceğim onu?
Evet.
Yani bunca yıl geçmiş, daha da önümüzde yıllar var geçmesi.
Büyükşehir ne diyor size bu konuda ya da Bergama Belediyesi?
En son Cemil Tugay aldı mikrofonu, muhtarım şahsen ilgileneceğim dedi.
O ne dedi?
Söz dedi, şahsen ilgileneceğim dedi o konuyla dedi. Muhakkak dedi ilgileneceğim. Şimdi bekliyoruz.
Şimdi bir laf vardır, ağlamayan çocuğa meme vermezler diye. Eskiler öyle der.
Evet.
Ee, yalnız evde biliyorsunuz e, aynı sorunla sıkıntılıydı.
Ben evet.
Ee, yani e, şunu söylemeye çalışıyorum. Sorunları şikayet, sorunlarınızı anlatırken bürokratik olarak başvurularda bulunuyorsunuz, cevap bekliyorsunuz.
Evet. Yeniköy'de de kazada geçen gün bir hafta on gün önce Yeniköy'de de bir, birisi kazada
Ee, aha,
Benim bizim Sahacı köyünden Rüşen abinin oğlu öldü orada gene.
çarpıldı öldü. Tehlikeli orası da. Çarpıldı öldü.
aha.
Yani.
Yani şunu demeye çalışıyorum. Ee, iki bin yirmi beşe girerken e, gerekli başvuruları yaptınız ve ne bekliyorsunuz?
Evet. Birebir ağzından şahsen ilgileneceğim diye de sözü var mesela.
Cevap bekliyorsunuz. Cemil Tugay'ın bir sözü var diyorsunuz size bu konuda.
Cemil Tugay. Evet. Şahsen yani.
Aha. İki temel sorun var. Birisi kavşak problemi, Yenikent girişindeki kavşak problemi, bir de ulaşım konusu.
Aynen. Ulaşım mesela aşağı Kırklar'da iki tane minibüs var.
Hı hı.
Yani ben ille de ESHOT gelsininde de değilim yani aslında.
Hı hı.
İlle de ben Büyükşehir Belediyesi'ni sık boğaz edip hayır ben ESHOT istiyorum da demedim hiçbir zaman.
Hı hı.
Yıllardan beri orada bir kırk yıldır aşağı Kırklar'ın minibüsleri var. kırk yıldır Süleymanlı'nın içinden geçer, Bergama'ya çalışır.
Hı hı.
E, Büyükşehir Belediyesi'nin yani Büyükşehir yasası geçtiğince ulaşım e, Büyükşehir'e geçti ya sorumlu.
Tamam.
Sorumluluk oraya geçince Bergama Belediyesi'nin tek bir hattı vardı. E, Bergama, Ovacık, Süleymanlı, Aşağı Kırklar, Yeniköy tek taraflı ama. Çift taraflı değil. Tek taraflı hattını dedi ki ya bu hat bizim boşa gitmesin. Size verelim bu hattı dediler. Onlar da atladılar tabii. Belediyenin hattına geçtiler. Bu sefer Aşağı Kırklar'dan çıkıp Yenikent Bergama çalışmaya başladılar.
Hı
Süleymanlı gördüğünüz ovanın ortasında, yani kuş uçuşu, yani serbest bölgeyle organize sanayi bölgesi ikişer, üçer kilometre yok bile.
Aynen öyle.
Orada o onun ortasında Kerbela gibi ulaşı yok yani.
Evet.
Toplu taşımamız yok.
Yani arayan yok, soran yok.
Toplu taşıma yok. Her seferinde de yani kaymakam beyler dahi geçmişte, kaymakamlar dahi anlatınca ilginç diyor. Şoför odası ilginç diyor. Herkes bana diyor ilginç.
Ama çözüm yok.
İlginç.
Çok ilginç.
İlgi yok.
Ya Hasan kaç kişi var senin köyde bak şimdi.
<laughs>
Abinin dediği gibi kaç kişi var? Kaç kişi var? Çünkü orada devamlı yani periyodik saatlerde geçen araç olsa insanlar Bergama'ya entegre olacak zaten. Ekmek almaya bile Bergama'ya gelecek belki de yani.
Yani siz şunu mu diyorsunuz? Kişi sayısı az, yaşlı var diye e, böyle hani
Ama çoğalacak. Vatan, benim azam Bergama'ya geldi taşındı. Üç tane, üç, tabii canım ya o kadar çok kişi insan yer arıyor ki bizim köyden.
çoğalmayı dediğiniz sanayinin olduğu için mi? Serbest bölge olacak falan. Aha.
O kadar çok arıyor ama bazı sebeplerden bu mirastı şu bu satmadıklarından bir azar azar başladı satılmaya.
Evet. Ama ileride diyorsunuz ki burası rağbet görecek.
<clears throat> Ya Azam Bergama'ya taşındı. Üç çocuğu var. E, okula rahat gidip gelebilsin, kurslarına rahat gidip gelebilsin, kültürel şeylere rahat gidebilsinler diye adam Bergama'ya taşındı.
Hı hı. Anladım.
Ki kaç kişi var öyle Bergama'ya köyden çıkan.
Başka dile getirmek istediğim bir şey var mı?
Vallahi en sıkıntı bunlar.
En sıkıntı bu diyorsun.
Yoksa mesela
Bu sıkıntı zaten sizi ba- sadece siz değil, aşağı Kırıkları, Yeni Kent'i hepinizi birden bağlayan bir konu yani.
aynen toplu taşıma şart oğlu şart. Neden? Çünkü e, şehire, merkez şehire entegre olmak zorundayız.
Hı hı.
Yani temin de dedim ya bu nasıl Fevzi Paşa'daki Atatürk Mahallesi'ndeki yaşlı <clears throat> yaşlı vatandaş gidip gelebiliyor.
Anladım, anladım. Merkezdekiler nasıl oluyorsa dışarıdaki mahalleler de entegre olsun diyorsunuz.
E, bütün şehiriz ya. Yoksa ben kendi bütçemiz olsaydı belki bir kırık dökük bir minibüs alacaktım. Yani insanlar belli saatlerde getirip götürecektim belki de yani. Ki bizim eski köy, köyken minibüsümüz vardı bir de yani. Vardı minibüsümüz.
Çok teşekkürler muhtarım, sağ olasın.